Osmanlı'da kocasını Çingene olduğu için boşayan kadın. Osmanlı'da 1676 yılında İzmit'in Değirmenderesi köyünde olan bu ilginç hikayeyi duymuş muydunuz? Havva adındaki bir kadın yüzyıllardır süregelen Osmanlı geleneğine göre evlenen, ancak eşinin ırk ve milletine dair bilgisi olmayan bir kadındı. Eşi İbrahim'le evliliğinin ilk safhaları mutlu ve mesut geçerken sonrasında işler bozulmaya başladı. Havva 2 yıl önce evlendiği eşinin aslında bir çingene olduğunu öğrenmesi onun için şok edici bir olaydı. Bu durum karşısında Havva, Osmanlı yasaları çerçevesinde bir mahkemeye başvurarak eşinden boşanma talebinde bulundu. Mahkeme esnasında eşinin çingene olduğunu, haliyle kendisine denk biri olmadığını söyler. Mahkeme, Havva'nın sunmuş olduğu delilleri dikkate alarak çingene olduğu kanıtlanan eşiyle olan evliliğini sona erdirmeye karar verdi. Bu olay hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin.